Felicita. Anası maymun, babası goril, kendi çita. Felicita.
Güzel bir haber var.
Ama Vedat Muriç
Dursun Özbek takımda kalmak isteyen Babel'le Feghouli'yi kesinlikle istemiyor.
<laughs> Dursun Başkan, Dursun Başkan.
biliyorsun Dursun Özbek en önce tebrik edenlerden bir tanesi Feghouli, biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Ya neyse. Felicita. Anası maymun, babası goril, kendi çita. Felicita.
Beşiktaş'ta biz aynı futbolcuya teklif götürdük. Bakalım bu yarışı kim kazanacak? Avrupa'nın başka takımları da ilgileniyor bu futbolcuyla. Ama Galatasaray ve Beşiktaş bir adım önde diye ben duydum. Ve çok ciddi bir teklif götürmüşüz. Ama Beşiktaş'ın da aynı şekilde teklifi var. Bakalım yarışı kim kazanacak? Daniel Gazdag diye MLS liginde Philadelphia'dan dün gece Macar bu futbolcu. Macar milli takımında da oynuyor. Dün gece İngiltere'ye gollerden birisini atan futbolcu. Orta sahanın ortasında oynuyor. 8-10 numara. 26 yaşında. Çok başarılı ve çok bence iyi bir futbolcu. Ve fiyatı da yani uygun. 2-3 milyon euroya falan bitebilir. Ve kendisi de o kadar çok yüksek paralar istemez diye düşünüyorum. Ve ben bu transferin olabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi Avrupa'nın birçok takımı ve Beşiktaş da bu futbolcuyla ilgileniyor. Onu da söyleyeyim. İsmi arkadaşlar Daniel Gazdag. Gazdag. Öyle okunuyor herhalde. Macar futbolcu.
Peki. Macaristan ya gerçekten Macar oyuncular da son dönemlerde ön plana çıkmaya başladılar. Şunu sormak istiyorum. Söylemek istiyorum hatta Ali Takmaz'a kesinlikle sonuna kadar katılıyorum. Marco Rose gelirse arkasında durmalıyız. Kısa dönemde hemen şampiyonluk beklememek lazım. Tabii ki hedefimiz şampiyonluk her sene ama destek çıkmalıyız. İki maç kaybedince hemen istifa demeyelim demiş.
Bak hemen helal olsun.
Onu da sizlerle paylaşalım.
Kim getirdi bunu?
Tabii ki de yönetmenimiz Süleyman Yıldız.
Evet. Evet arkadaşlar aramayın. Bak Süleyman Yıldız getirdi sağ olsun. Daniel Gazdağ'ı burada da görebilirsiniz yani Transfermarkt'tan.
Benim hiç dikkatimi çekmedi bu oyuncu. Felicita. Anası maymun, babası goril, kendi çita. Felicita.
Diyorlardı.
7000 abone olduk. Onun hatırına yap abi.
Tamam o zaman. Greta Garbo and Monroe, Dietrich and DiMaggio, Marlon Brando, Jimmy Dean, on the cover of a magazine, Grace Kelly, Harlow Jean, Picture of the Beauty Queen, Gene Kelly, Fred Astaire, Ginger Rogers, Dance on Air, The Hit Star, The Hit Dreams, Rita Hayworth, Gave Good Face, Lauren Catherine Lana 2, Bette Davis, We Love You, We Are the Best.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Felicita. Anası maymun, babası goril, kendi çita. Felicita.
Bağlar. Hiçbiri de kaçamaz. Öyle söyleyeyim size.
Bu arada
Ve Efe Akman'la ilgili çok önemli haber arkadaşlar. Bugün gazetelerde çıktı, yayında çıktı, yayınlarda çıktı, başka yerlerde. Efe Akman imza atmıyormuş, işte kabul etmiyormuş falan gibi yalan arkadaşlar. Ayhan Akman kesinlikle Galatasaray'a yamuk yapmaz. O büyük oğluna attırdı imzayı, küçük oğluna da attıracak. O konuda yani ben size garanti verebilirim. Ayhan Akman Galatasaray'ı hiçbir zaman arkadan vurmaz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu da size ikinci kırmızım olsun. Çok önemli.
o.
Abisinden daha iyi olacak.
Abi sen bir şey sorabilir miyim abi?
Efe abisinden daha iyi olacak arkadaşlar.
Abi kırmızıyı niye orta parmakla veriyor?
Pardon.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.